Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çoban matından nasıl korunduğunu ve beraberliği göstereceğim. Piyon ve piyon aynı anda duruyorlar. Şimdi böyle bir şey yaptıklarında, yani bu korunmada, yani böyle dururken, böyleyken çok dikkatli olmanız gereken bir şey var. Yani gördüğünüz gibi böyle mat yapacaklar. O yüzden bu sefer atla yaparak bunu yerse vezir yiyor. Yani burada mat olmayacak. Bu atı gördüğünüz gibi böyle olur. Matta yani böyle şeyler olacak. Şahlarda böyle. Şimdi ikinci korunma da olabilecek. İkinci korunmayı göstereceğim. İkinci korunmada böyle durur. Böyle olacak. Böyle, böyle, böyle ve en hamlesi, en iyi hamle bu. Bakın yani şimdi böyle ama hiçbir şey olmayacak. Mat oldu. Mat olmadı çünkü.